Herkese merhaba Vahşi Batı'nın iyi insanları. Yepyeni bir güncelleme geliyor. Ee, öncesinde şöyle bir ön bilgi vereceğim arkadaşlar size. Ee, yirmi altı Nisan'da başlayacak, on altı Mayıs'ta bitecek Battle Pass etkinliği arkadaşlar. Ee, daha öncesinde Şükran Günü etkinliğini Battle Pass'ini hatırlayanlar varsa yine, e, dört tane günlük görevimiz olacak. En basitini söylüyorum, herkesin seviyesine göre. Orta bölgedeyseniz, yani bu bölgedeyseniz mesela günlük görevlerde diyor ki otuz tane odun topla ya da on beş tane şifa bitkisi topla, otuz tane ya da on tane taş blok üret ya da buzul bölgesindeysen işte on tane akça ağaç topla, yirmi tane züraf otu, üçüncü bir şifa bitkisi topla gibi ya da güney bölgesindeyseniz on tane manda öldür ya da yirmi beş tane kül tahtası, yani kül bahçesinden ya da herhangi bir yerden kül tahtası topla, tezgahında işle ya da otuz tane çelik üret gibi. Her bölgede karakterinizin seviyesine göre bölgesel olarak size günlük dört tane görev verir ve e, genel görevler olur arkadaşlar. Zaten Battle Pass etkinliğinin cetveli ve ödülleri geldiği zaman size detaylı bir şekilde hem ödülleri konuşuruz hem de bu yapacağınız olduğunuz görevleri zaten size anlatırım. E, şöyle kısaca Battle Pass etkinliğinin e, savaş bilet ödüllerinden bahsedeyim size. yüz üzeri, yani yüz on seviye, yüz yirmi seviye e, oyuncular için arkadaşlar şöyle altıncı kademe ve beşinci kademe ürünler e, elde edebiliyorsunuz. Alt kısımdaki cetvel arkadaşlar ücretsiz. E, günlük görevler gerçekleştirerek, yani daha öncesinde Şükran Günü etkinliğinde eğer e, hatırlıyorsanız bize günlük standart görevler veriyorlardı. Seviyemize uygun bölgelerdeki kaynakları toplamakla ilgili. Buradaki ödüller herkesin seviyesine göre e, değişiyor tabii ki de. Şöyle e, burada beşinci kademe ve e, altıncı kademe ürünler var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şöyle rulmanlar var. E, bunlar ücretsiz tamamıyla alt kısımdaki ödüllerden. Bu rulman arkadaşlar eksi yirmi beşlik bir e, ürün de çıkarabilir size. Artı yirmilik bir e, bonus ekleyerek ürün de çıkarabilir. Mesela savunma e, özellikli bir rulman bu. Mesela bir tane ceket ürettiniz. Bu rulmanı tezgahınıza da taktınız. Bir tane ceket ürettiniz. Ceketinizin savunması eksi yirmi beş de olabilir. E, artı yirmi de ekleyebilir. Tamamıyla kumar üzerine, yani daha riskli bir e, donanım arkadaşlar bu. E, tercih etmek isterseniz şöyle altıncı kademe yine e, şifa bitkisi altıncı kademe ortak tüp, yani yaygın sıra dışı da çıkabilir. Normal altıncı kademe sıradan boru da çıkabilir. E, şöyle dördüncü kademe epik yine rulmanlar var silah atölyesi için.
E, bu da demirhane için. Bu da şöyle arkadaşlar. Mesela bin hasarlı, en basit örnek vereyim arkadaşlar. Mesela rulmanı aldınız, taktınız silah tezgahınıza. E, bin hasarlı bir e, altı patlar karabinanız var. Bu altı patlar karabinayı ürettiğiniz zaman eksi yüz beş hasarlı, yani dokuz yüz hatta sekiz yüz doksan beş hasarlı bir altı patlar karabina da üretebilir. bin seksen beş hasarlı bir altı patlar karabina da üretebilir. Yani buradaki rulmanlar tamamıyla şans eseri arkadaşlar. Bu da zaten demirhane için geçerli. Burada da aynı kılıçlar veya bıçaklar, artık demirhanede hangi ürünleri üretebiliyorsanız. Avcının Şansı adlı yüzüğümüz arkadaşlar. Max olarak yedi yüz sağlık veriyor. yüz yirmi seviyede olduğum için ben. Alt seviyelerde bu üç yüz, dört yüz hatta daha düşük seviyelerde elli yetmiş civarındaki oyuncular için muhtemelen yetmiş beş ile yüz elli arasında bir sağlık artışı olabilir. Onu zaten diğer hesapta tekrar ödüllere bak- bakacağım, göstereceğim size. yetmiş seviye oyuncular için gördüğünüz gibi arkadaşlar hemen ödüller değişti. üçüncü kademe ödüller olmaya başladı. Az önce yüz yirmi seviye yani yüz on beş yüz on seviye üstü arkadaşlar için altıncı kademe ürünlerimiz vardı. Şimdi ise üçüncü dördüncü kademe ürünler almaya başladık. Gördüğünüz gibi iki günlük V I P'sin aynı zaten. Atnalı var mesela burada. Bir tane kase var premium bölümünde. Yine aynı şekilde rulman burada artı beş ve artı eksi beş olmak üzere. üçüncü kademe bir rulman oldu arkadaşlar. Yine zırhlarda yine üçüncü kademe genel ödüller aynı şekilde. Şöyle gördüğünüz gibi e, yetmiş seviyedeyseniz eğer artı yüz elli yine bir şansla, yani bir anda öldürme oranı yine yüzde beş ama size eklenen sağlık yüz elli arkadaşlar. E, yani çok fazla bir sağlık eklemiyor üçüncü kademe olduğunuz için. Şöyle nadir tüpler dört tane, üç tane de sıra dışı tüpler veriyor arkadaşlar. yetmiş seviyedeyseniz, yani seksen seviyenin altındaysanız yine silah atölyesi için artı kırk hasar ve demirhane için artı kırk hasarlık bir e, rulman hediye ediyor size arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yetmiş seviye ya da seksen seviye altındaki oyuncular için de e, ödül cetvelimiz yine bu şekilde. Yine doksan yüz seviye üzerinde muhtemelen bunlar beşinci kademe ürünlerdir arkadaşlar. Buradaki e, dediğim gibi sağlık da üç yüz dört yüz civarındadır e, eklenen sağlık. Bu avcının şansı yüzüğünde arkadaşlar. E, buradaki bölümler yani görevler açıldıkça hem yetmiş seviye e, civarı arkadaşlar için hem de yüz üzeri arkadaşlar için görevleri tekrar yapacağım. Zaten tekrar anlatacağım. Günlük görevleri ve uzun dönem görevleri tekrardan anlatacağım arkadaşlar. Buradaki ödüller tamamıyla herkesin kendi seviyesine göre gelen ödüller arkadaşlar. Şöyle premium açarsanız zaten bu yüzüğü o şekilde alabilirsiniz. Ee, yine aynı şekilde buradaki elk baş, yani elk moose e, diye hatırlıyorum geyin cinsini. E, bu Duvara asılan bir e, aksesuar arkadaşlar. Yine premium alırsanız üç gün daha ekstra V I P e, eklenecek. Yine altıncı kademe e, şöyle epik kauçuk elde edebiliyorsunuz. Yine bunlara zaten altından alınıyor biliyorsunuz. Günlük ödüller, pardon, günlük görevler ve uzun dönem görevler olacak arkadaşlar. yirmi iki saat sonra bu zaten aktifleşecek. Ben size günlük görevleri ve uzun dönem görevlerini de tekrar detaylı bir şekilde anlatırım. Yine zaten buradaki görevler de e, vazifeler kısmında, sağ üst kısımda olacak. Oradaki e, görevler zaten herkesin seviyesine göre olacağı için çok zorlayıcı bir Battle Pass etkinliği değil arkadaşlar. Çok rahat bir şekilde günlük sadece kendi görevlerinizi yaparak, e, daha doğrusu kaynaklarınızı toplayarak, e, yapmanız gerekenleri görevlerde gerçekleştirerek alt kısımdaki e, kendi seviyenize göre bütün ödülleri alabilirsiniz arkadaşlar. Eğer bütün ödüllerin cetvelini tamamlarsanız, puanını fullerseniz, eğer Battle Pass almak isterseniz üst kısımdaki ödülleri kendinize göre değerlendirir. Almak isterseniz alabilirsiniz. Ee, tabii Premium muhtemelen ücretli olacak. Yanlış hatırlamıyorsam e, seksen dört liralık bir ücreti olabilir. Geçenki Battle Pass etkinlikleri de o, o şekilde olmuştu çünkü. E, Battle Pass etkinliğimiz bu şekilde arkadaşlar. Detaylı bilgiler geldikçe ben sizinle paylaşacağım. E, kendinize iyi bakın. Her zaman söylediğim gibi arkadaşlar, daha iyisi sizin olsun. Son olarak eklemek istediğim şöyle, bu rulmanlar, buradaki cetveldekiler epik olduğu için arkadaşlar. Şöyle mağazada göstereceğim. Şurada sizin için ayarlamıştım. Bunlar burada V I P mağazasında da satılıyor arkadaşlar. Ama beşinci kademe nadir olanlar şöyle göstereyim. Tarikatçı kampına eklenmiş arkadaşlar. Muhtemelen dördüncü kademe olanlar ara havzaya, üçüncü kademe olanlar da dağ karakoluna, e, haydut kamplarına bu rulmanlar ekstra olarak eklenmiş arkadaşlar. Bu da bilginize olsun. E, her zaman söylediğim gibi arkadaşlar, daha iyisi sizin olsun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.